Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün koyunlarımızda bir şey yapacağız. Bu kellik var. Kelliklerinden dolayı daha önceki videolarımda da birçok ilaç denemiştim. Aslında iyi de bu biraz ilerlediği için e, bu normalde sırta dökülen kendi ilacı. Ama bunu bir yüzlerine deneyeceğiz hayvanların. Kabuğu soyup atıyor, deri değişiyormuş. Bakalım bir deneme yapalım. Olmadı ya da birkaç tane mi yapsak. Çözüm görsek, hepsine yapmadan kötüleri de deneyeceğim. Olursa diğerlerini de yapacağım. Şimdi koyunlar dışarıdayken yapalım, açık havadayken. İçeride çok koku olur, hayvanlar da rahatsız eder. Şimdi şöyle eldivenlerimizi takalım elimize. Bir deneme yapalım. Koyunlar tuzsuzlaşmış. Saldırıyor vallahi. Haydi bismillah. Şimdi hamileler çok şey de yapmak istemiyor. Hari. Mesela gel abi. Yağlı bir ilaç. Hari hari. Hari. Bak hele ya. Bir ona yaptık. Şu kötülere bakayım bir. Sanki süngere gerek yok gibi. Hadi. Böyle bak ya. Haklısınız, tamam. Yarın vereceğim tuzu, bugün geçti artık. Nerede full kel koyun? Oo, buna şartmış. Ya da elimle eldivenle süreceğim. Çok kötü olmuş arkadaşlar, görüyorsunuz. Yavaş anam, yavaş dur. Evresi çok ilerlemiş. Düzeleceğini sanmıyorum. Hari. Yani bu anca böyle çözüm olur.
Dur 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 dur. Bir tane yakar hepsini sürmedim. Birkaç tane daha deneyelim. Kim var? Ha şimdi kaçarsınız tabi. Bir tane kanayan gördüm sabah. Kanayan, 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 kanayan. Nerede, nerede? İlaç gözlerimi yaptı açık alanda bile. Arkadaşlar bir tane daha deneyeyim. Ah bu da vardı. Kim var? Huylanma, huylanma. Evet bir de şunu yakalarsam. Oh. İçeride olacak iş değil bu dışarıda. Onu içeride yapmam lazım arkadaşlar. Şimdi bunu çağırayım içeri.
Alıyor. Ezmeden ne yaparsan yap şerefsiz ya.
He.
Aptal.
Hiç abi önde önde dolanıyor.
He, çıkmıyor. Şey o
Dengeyi alıyorum.
e, denge çubuğunu sıfırla.
İndirdim.
Bunu ha biraz daha sıfırla ileri.
Tamam. Tamam.
Ha şimdi sür ileri.
Tamam mı?
Git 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 azıcık daha git. Tamam şimdi kapat.
Bu tarafa.
O tarafa. Ha. Kapat, o tık diye ses gelir, seni elinde hissedersin. Ha tamam.
Tamam.
Kaldır şimdi. Geriye çek, geriye çek.
Çekilin. Ha, yana doğru he.
Ha.
Yan geri. Tamam.
Geri çık, düzelt. Al kenardan git. Tam geçmedi.
Abi bir taraf bir taraftan yüksek sanki.
Ha?
Bir taraf bir taraftan yüksek gibi duruyor.
Yok yok, sen öyle.
Yok. Yan mıydı?
Ha, bu tarafa doğru eğ. Ha. Biraz daha eğ, aşağı büyük. Yoksa serpilip buralara hakim. İyice kaldır büyük.
Biraz ileri gideyim. Heh.
Yok, ileri gitmene de gerek yok. Biraz aşağı indir, yukarı takılma. Makaslar var ya, bunlara takılır.
Tamam.
Tamam.
İçeride biraz sıkıntı sanki değil mi?
Ha?
İçeride pratik yapmak şart.
Ya işte dışarıda öyleyse
Öğreneyim Gül Ağa, ben sana yardım ederim. <laughs>
şey vardı ya, Antalya'daki o daha rahat. O ne iskindir. O doksan derece etrafında duruyor. Önünü büyük. Açma kapıyı. Şey aç.
Açmadım yok.
Açma, düz git al.
Tamam.
Ha. Bir taraftan da şey yap. Ha, kaldır. Kaldır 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 kaldır. Ha. Geri çık.
Pratik yapsan eğlenceli iş ha.
Yine geçme.
Hı, vites.
Bu yeni çıkan tiplerinde şarkılı koymuşlar buraya.
Shuttle orada olması lazım abi. Shuttle yanında çok saçma ya.
O vites niyetine takmış.
De ama direksiyon mu şey mi? Hangisine bakacaksın?
Biraz daha kaldır indir. Ha.
Bak çok olunca rahat oluyormuş.
İndir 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 indir.
Tamam mı? Döktü herhalde değil mi?
Ha ha.
Yok fazla kaldırmaya. Böyle geleyim geri.
Ha ha.
Yükseklik iyi. Oh! Oh!
Ha!
Ya bunlar iyi çarpmıyor ha.
Ya, ya dikkat edeceksin işte.
Ama böyle çok yavaş hareket. Ha gaz veriyor ne sen?
Ya ben biraz veriyorum o yüzden.
Bir kay.
Hidrolikle kapıyı da ağzını düzelt.
Şu şeyi çok önemliymiş ama.
Ha, he, o olmadı mı alamazsın. Dön bu tarafa doğru. Ha.
Kaldırayım.
Ha, kaldır. Yavaş yavaş kaldır.
Çözerim ben bunu ya.
He?
Ben bunu rahat çözerim.
Aslında bu solisi kullanmak rahat ama.
He?
Solisi kullanmak rahat. Senin elin alışsa çok rahat fren geçiyor.
Aynen. Yumuşak motor ha.
He. Vitesleri de rahat geçiyor. İndir aşağı. İndir, kovayı da indir. Çok yüksekte. Yoksa hep serper camlar olur.
Yeter.
Ha şimdi
Mesela dikkat etmesen yukarı sıkıntı abi, vurur ya.
o ortaya al.
Denge çubuğu güzel mi? Sevdim onu. Tamam.
Evet. Sen sürüp götürdüğün zaman bir taraftan da yavaş yavaş kaldır. Kaldır yavaş yavaş.
Aldı herhalde.
He. Bu cıvık katı olsa rahat de cıvık.
He ya, çok çok çabuk abi.
Frenleri aynı eski yüz altmış beşlikler gibi.
Ama güzel frenler, çok da kötü değil abi sen dedin.
Çift çekere takınca iyi tutuyor. Geri oradan al gel. Tamam. Fırçaya vurursun demiri kırarsın. Arka cam da açık ya, toz olur.
Yok böyle.
İndir aşağı. Ha. Ha.
Tamam.
Ha, fazla gidiyor.
He?
Fazla indir. Yani çubuğ gözüksün. Böyle tam biraz sıfırla.
Tamam. Tamam mı?
Ha, öyle. O zaman daha fazla.
Ha, almasını şey yapıyor abi.
Ha?
O almasını yapıyor.
Ha ha. Bir ayar, bir ayar onda.
Ha, kaldırayım mı?
Bu tarafa kay. Bu tarafa kay, buraya vur. Yavaş yavaş kaldır.
Geri çık. Çık ileri.
Dur tabii abi. Sevdim Gül abi bunu.
Rahat ha.
Vallahi motor rahatmış ya.
Biraz daha kova indir.
Vurmaz değil mi abi?
Yok yok.
Tamam döktü değil mi? Bir tane daha alayım, gerisine sen geç Gül abi.
Güzel kepçeni. Tam düz indir yere.
Şimdi böyle düz oldu değil mi?
Her şey tam indir yere.
Şimdi böyle indiriyoruz, tamam.
Ha şimdi şey yap.
Şimdi dengeyi alıyoruz.
Ha. Kovayı aç. Bu tarafa doğru.
Kurdu ağzını açtı.
Tamam. Az daha kaldı. Bak denge çubuğu ayardan kaçtı.
Ha. Tamam.
Azıcık daha. Ha. Git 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 git. Kapat denge çubuğunu o tarafa doğru. Şey, kurt ağzını.
Kapattı mı?
Tamam. Kaldır. Tam tersi.
Oraya dikkat etmesek vurur ha.
Tabii ma.
Hadi oğlum çekil oradan. Arkadaşlar şimdi şu aralara demir kaynatıyorum. Demirler, dik demirler çok oynamasın diye. Hayır oğlum. Gözlüğüm yok.
Her zamanki gibi yine yemek zamanı. <coughs> Reşo yetişe daldı önce. Zor ayırdım. Arkadaşlar e, yaşlı ineğimizin ayakları ayrılmış. Bugün ayrık kalmış, düşmüş şurada, kaymış. Sabah altı kişi geldik, kaldıramadık. Mecburen geldik, halının üzerine çektik şimdi. E, kalktığında rahat kalkabilsin diye, kuru olsun, korkmasın diye ama kalkamıyor. Birazcık e, kalsiyum takviyesi yaptık ama şimdi veterinere gelecek, damardan bir beş yüz cc kadar e, kalsiyum takviyesi yapacağız. Bakalım inşallah ayaklar biraz daha güçlenir. Kalkabilir. Çok uğraşıyor ama kalka, kaldıramadık yani. Kalkamıyor da. Bakacağız. Arkadaşlar aa, bir tane kuzumuz doğmuş. Maşallah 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 maşallah. Sabah sürprizi oldu. Koyunları varınca anladım zaten. Dur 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 dur. Maşallah maşallah. Birine bakmış birine bakmamış. Hele bak hele bak hele bak hele bak. Hay maşallah hay maşallah.